Cennete girmenin %90 belki de %99 bileti namazdır. Bunu sakın unutmayın. Baş secdeye gittiği vakit ne demiş oluyorsun? Baş secdeye gittiği vakit, Ya Rabbi, benim en değerli, azam olan alnımı senin huzuru ilahiyende secdelere, yerlere koyuyorum Ya Rabbi demiş oluyorsun. Bir iş yerinde bir amirine karşı bir yanlış yapsan, bir hata işlesen, sonra ya üstad kusura bakma, lütfen affet, özür dilerim, bir daha olmaz desen, ne der amirin? Tamam, bir daha olmaz, eyvallah, tamam hadi bakalım der. Cenab-ı Hak ve ente erhamur rahimin, merhametlilerin en merhametlisi olan Cenab-ı Hak, bütün hatalarımızı affeden Cenab-ı Hak, ona karşı verdiği nimetlere karşı namazlarımızı mutlaka muhafaza etmemiz gerekiyor. Bakın size Cenab-ı Hak 24 saat vakit nimeti veriyor hepimize. 24 saat vakit nimeti veriyor. Bir saatini Cenab-ı Hakk'a ayıracağız. 5 vakit namaz bir saat bile sürmüyor. 40-45 dakika falan. Size birisi 24 lira verse, 24 altın verse veya bir tanesini geri istese, vermez misiniz? Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki, kıyamet günü kulun ilk sorguya çekileceği ameli namazdır. Eğer onu geçerse diğerleri daha kolay geçer. Eğer onu geçemezse diğerleri daha zor geçer. Dolayısıyla namazlarımızı, 5 vakit namazımızı her an, her gün muhafaza etmek durumundayız. Yine bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, sizin evinizin önünden bir ırmak geçse, bir ırmak, bir nehir geçse, orada her gün banyo yapsa, yıkansa, üzerinde kir kalır mı? 5 defa yıkansa üzerinde kir kalır mı? Diyorlar ki hayır ya Resulallah, kalmaz. İşte diyor 5 vakit namazda böyledir. Üzerinizde kir kalmaz. Bedevinin birisi geliyor, ya Resulallah, Cenab-ı Hak günde kaç vakit namazı emretti? 5 diyor. Bunun altında üstünde var mı? Hayır diyor. Sadece işte nafileleri kılarsan kılarsın. Ben diyor bu 5 vakit namazı kılarım. Ne üstünde kılarım ne altına kılarım.
Peki yerim neresi diyor. Yerin diyor cennettir diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve adam gidince ashab-ı kirama dönerek diyor ki eğer şu bedevi sözünü tutarsa, günde 5 vakit namaz kılarsa mutlaka cennete girer buyuruyor. Dolayısıyla cennetin bileti namazdır. Nasıl ki bir sinemaya girerken kişiye bilet soruluyor. Biletsiz kimseyi içeri almıyorlar. Emin olun namazsız da cennete girmek muazzam derecede zordur. İmkansıza yakın bir şeydir. Kullarına namazı günde 5 vakit namazı Cenab-ı Hak emrediyor. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. Benim has müttaki kullarım namazlarını daima muhafaza ederler. 5 vakit namazı buyuruyor. Dolayısıyla bu namazlarımızı mutlaka kılmak durumundayız. Namaz kılmayanın son nefesi çok tehlikelidir arkadaşlar. 5 vakit namaz çok önemli. Sadece cuma namazları kafi değil. Sadece haftada bir namaz kılana Cenab-ı Hak kıyamet günü ya şöyle derse halimiz nice olur? Sadece cuma namazının yeteceğini, kifayet edeceğini düşünen kardeşlerimiz için Cenab-ı Hak huzuru ilahiyesine onu aldığında şöyle derse: ey kulum, haftada bir namazın yeteceğini düşünüyorken haftada bir yemeğin de yeteceğini düşünerek sadece haftada bir yeseydin derse halimiz nice olur? Arkadaşlar, dolayısıyla günde 5 vakit namaz çok çok önemli. Başımız secdeye gidecek. Her bir vakit namaz arasındaki yapılan günahlar diğer vakit namazda sönüyor. Cenab-ı Hak işte kuluna böyle in'am ediyor. Kur'an'ın birçok ayetinde namazdan bahsediliyor. Ve akimus salate ve atuz zekâh ve akamus salate ve atevuz zekâh. Mutlaka namazı muhafaza edelim. Çoluk çocuğumuza namazı mutlaka telkin edelim. Bakın biz onların aile reisiyiz. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Küllüküm ra'in ve küllüküm mes'ulun an ra'iyyetihi. Hepiniz ailenizin çobanısınız buyuruyor Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Güttüğünüzden sorumlusunuz. Yani aile reisleri olarak çoluk çocuğumuzu ateşten korumakla mükellefiz. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Ya eyyühellezine amenu qu enfusekum ve ehlikum nara. Ey iman eden kullarım, kendinizi, çoluk çocuğunuzu, ailenizi, ehlinizi ateşten koruyun. Nasıl koruyacağız? Elimizle falan değil.
Ve kuduhen nâsu vel hicâre. O ateş ki yakıtı insan ve taştır. Nasıl koruyacağız çocuklarımızı? İşte onlara Allah'ı ve Resulünü çok iyi anlatarak, Allah'ın emirlerini, uygulamalarını hayatlarında tatbik etmelerinin ne kadar elzem olduğunu onlara anlatmamız gerekiyor. Eğer onlara bunları anlatmazsak kıyamet günü yakamıza yapışacaklar. Ya sen bana niye anlatmadın? Namaz ne kadar önemliymiş ben bilmiyordum ki.